Mercek'ten herkese merhabalar. Bu hafta Ayasofya'nın camiye çevrilmesi yönündeki Türk hükümeti kararını konuşacağız. Hafta içi Danıştay Ayasofya'nın müze yapılmasıyla ilgili bin dokuz yüz otuz dört tarihli bir kararı iptal etti. Ee, hemen akabinde Cumhurbaşkanı Erdoğan e, binanın Diyanet'e devriyle alakalı hızlıca bir kararname çıkardı. Temmuz sonuna doğru açılışı yapılacağını e, duyurdular. E, Ayasofya'nın dini, siyasi, kültürel birçok açıdan sembolizm yönü yüksek Türk toplumu açısından da e, dünyada da haber yapıldı. Biz de e, bu kararın dış ve iç dengelere, Türkiye'nin dış siyasetine ve içeride nasıl etkileri olacağını tartışacağız. Bununla ilgili T R yedi yirmi dört yazarı Cumali Önal Bey ile beraberiz. Cumali Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ilk değerlendirmeniz nedir bu Ayasofya kararı ile ilgili? Onu önce bir genel olarak alabilir miyiz?
Ee, Ayasofya, e, öncelikle iç politika açısından değerlendirecek olursak, e, ben muhalefetin ilk kez ciddi bir e, pozitif bir tavır takındığını düşünüyorum. Yani tabii olayın başında ilk etapta C H P olsun, İYİ Parti olsun Erdoğan'a çağrıda bulundular. Açabiliyorsan aç, tüm yetkiler sende dediler. Bu bence olumlu bir tavırdı. Çünkü eğer menfi bir tavır takınsalardı Erdoğan bunu çok iyi kullanacaktı. Bunlara karşı tabiri caizse kafalarına vuracaktı. Başında iyi gittiler ama sonrasında mesela Muharrem İnce'nin açıklaması, davet gelirse gider cuma namazı kılarım ya da namaz kılarım neyse. Ya bu, bu tür şeyler tamamen hamasi ifadeler. Yani bundan sonraki süreçte muhalefetin iyi bir tavır takınması lazım. Şu ana kadar bence iyi götürdüler. Dış politikaya bakacak olursak ben bu olayın başından itibaren Erdoğan istediği popülariteyi bununla yakalayacağını, yakalayamayacağını düşünmüştüm. Ki öyle de oldu. Hem e, Batı dünyası olsun, yani Batı dünyasındaki Amerika olsun, Avrupa Birliği olsun, hem Ortodoks dünyası yani Rusya ve Yunanistan olsun. Buralarda çok da böyle Erdoğan'ı krize sokacak bir açıklama gelmedi. Ben e, yani bu tür açıklamalar gelmemesinin Erdoğan'ın istemediği bir tavır olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlardan gelecek gerginliği arttırıcı bir açıklama, Erdoğan bunu çok fazlasıyla kullanacaktı. Dolayısıyla oralardan e, tabii ki tepkiler geldi ister istemez.
Evet.
Hem e, dini çevrelerden olsun hem siyasi çevrelerden açık, e, açıklamalar geldi ama e, Erdoğan'ı çok da böyle tansiyonu yükseltecek düzeyde değil bu açıklamalar. Benim ilk izlenimlerim bu yönde oldu.
Peki bu iç siyaset açısından son dönemde Erdoğan'ın Türkiye'deki sol, solcu yönü ya da Atatürkçü yönü ağır basan kesime karşı artan bir agresif tavrı var. Bununla alakalı e, Ayasofya'nın sembolik rolüyle ilgili yazılan, çizilen şeyler oldu sosyal medyada. İşte bunun bir hesaplaşma olduğu ilk Cumhuriyet dönemiyle alakalı. E, böyle bir analize ne dersiniz? Yani e, ilk akla gelen her zaman için bu tür hamleleri e, seçim hazırlığı olarak okumak şeklinde. Ama aslında insanların beklentisi aynı zamanda mesela Danıştay'ın önündeydi dosya. E, Danıştay'ın belki bir iptal kararı verip bu tırnak içinde yargı darbesine karşı e, tekrardan bir seçim atmosferi için yapılan şeyler genelde böyle işliyor gibi. O yüzden insanlarda öyle bir beklenti oldu. Ama bu hızlı ve suhuletle halledildi gibi bu süreç. Ee, bir de bu yönden analiz edenler oldu. Yani Erdoğan'ın e, Cumhuriyet dönemiyle hesaplaşması şeklinde ve e, az önce bahsettiğim kesime karşı hakimiyetin dominasyonunu tam olarak kabul ettirmesi gibi. Böyle bir bu açıdan bakıyor musunuz olaya?
Ben şöyle düşünüyorum, Ayasofya'nın açılması hiçbir şekilde halkın talepleri, yani hükümetin halkın taleplerini göz önünde bulundurarak yaptığı bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Bu tamamen siyasi bir hamle. Yani halkın bir talebi olsaydı sokaklarda gösteriler olurdu, ne bileyim nümayişler olurdu, Ayasofya'nın önünde birikintiler olurdu, yani gösteriler olurdu ve bir halk bir tepkisini ortaya koyardı ya da talebini ortaya koyardı. Bu tamamen hükümetin bir beklentisi. Yani bununla neyi bekliyor tabii ki bilmiyoruz. Çoğunun aklına ilk gelen yani önümüzde hemen seçim olacak ya da Erdoğan'ın popülaritesi çok fazla düştü. Özellikle Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun piyasaya çıkmasından sonra yani Erdoğan buna karşı ciddi bir oy kaybediyor ve bununla onu dengelemeye çalışıyor şeklinde yorumlar var. Bunlar da olabilir. İkincisi Kemalistlerle hesaplaşma. Evet, yani özellikle Kemalist demokrat kesim, kendisini demokrat olarak adlandıran bu kesim hemen konuyu Atatürk dönemiyle hesaplaşma şeklinde dile getiriyorlar. Tabii ki o dönemin şartlarını ben çok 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 iyi bilmiyorum ama Atatürk'ün bir cami müzeye çevirmesi de ne kadar yanlışsa günümüzde de müze olmuş bir e, ma, e, yapıyı camiye çevirmek o kadar yanlış. Yani hem Kemalistlerin aslında çok savunacak bir tarafları yok hem e, e, İslamcıların diyelim. Yani zaten ben her zaman e, kendi yorumum böyle. Kemalistlerle İslamcılar aslında aynı mantaliteden besleniyorlar.
Evet.
Aynı mantıkla, mantık örgüsüyle hareket ediyorlar. Dolayısıyla bunların birbirleriyle resleşmesi, birbirleriyle hesaplaşması o kadar da çok ciddi bir şey de. Yani bunların bu şekilde atışması yani her iki taraf için de çok önemli bir durum değil diye düşünüyorum. Yani en azından halk için bir faydası yok.
E, tabi, ta, tabiatıyla her iki tarafta bundan rant elde etmeye çalışıyor. E, Kemalist kesim işte bunun Atatürk'e ihanet olduğunu dile getiriyor. İslamcılar bunların seksen yıllık bir rüyanın gerçekleşmesi şeklinde dile getiriyorlar. E, tabiri caizse bir kısır döngüye çekmeye çalışıyorlar. Yani halkın gündemi bu değil. Yani Erdoğan belki de bununla e, oy kay, e, kazanmaya çalışacak. E, solcular da bunun e, bununla Erdoğan'a vurarak belki de kendi e, oy tabanını e, konsolide etmeye çalışacak. Dolayısıyla olayın bu e, çerçevede ele alınmaması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Tabii bu arada e, Türkiye'nin azala azala bir avuç kalmış Hristiyan vatandaşının ne hissettiği kimsenin umurunda değil bu ortamda. Bu arada tabii Türkiye'nin azala azala sayıları bir avuç kalan e, Hristiyan vatandaşların ne hissettiğini genelde soran yok. E, hafta içi bir araştırma sosyal medyada paylaşıldı, o dikkatimi çekti. Bu Metropol'ün e, C E O'su Özer Sancar, yanlış hatırlamıyorsam, bir e, anket sonucunu paylaştı. Genelde Türk toplumunun geneli alındığında yüzde elli yüzde elli oranında e, bu kararın AK Parti hükümetine bakışı etkileyip etkilemeyeceği şeklinde dağılım var. Tabii etkiler diyenlerin içinde olumlu ve olumsuz etkiler diyenler var. E, orada dikkatimi çeken nokta en genç yaş grubunun, on sekiz yirmi dört yaş grubunun e, yüzde yetmiş sekiz gibi bir oranla e, etkilemez demesiydi. Tabii bu Türkiye'nin sosyal ekonomik sorunları, gerçek sorunları dikkate alındığında bu yaş grubu açısından daha önemli olduğunu gösteriyor ve Ayasofya'nın bunlardan biri olarak görülmediğini gösteriyor. Tabii daha ileri yaş grupları için bu tür sembolik anlamı ağır basan şeylerin e, belki biraz daha anlamı olabilir. Ben buradan konuyu, evet,
Ben onunla ilgili e, kısa bir şey söyleyeyim. E, yani Türk toplumunun ben e, çok fazla e, Ayasofya ile ilgili olduğunu ben düşünmüyorum. Yani e, Özer Sancar Bey'in o e, yaptığı araştırma belki yüzde elli ilgiliyim falan demiştir ama ben bu kadar yüksek olduğunu düşünmüyorum. Yani Türk halkının gündeminde Ayasofya e, bana göre yüzde beşi bile geçmez. Yani belki belli bir İslamcı kesim bu bir, e, coşkuya gelmiş olabilir ama hiçbir şekilde bir oy e, oranını yükselteceğini zannetmiyorum. Yani bu çok hamasi bir olay. Yani Türkiye'nin gündeminde Ayasofya hiçbir zaman olmadı. Belli bir çok cüzi bir kesimin olmuştur. Yani e,
bir etkisi varsa da tabii mevcut gündemin hızı içinde e, ömrü biraz kısa olabilir.
çok düşük, düşük. Evet, o da erimiştir yani.
Evet, ben buradan konuyu dışarıya olan etkisine getirmek istiyorum.
Evet.
Dışarıda ne kadar bu konu umursanıyor? Göründüğü kadarıyla çok yüksek perdeden bir tepki gelmedi dünyadan. Tabii UNESCO, kültürel miras olması yönüyle UNESCO'dan ve tarihsel boyutu bakımından Yunanistan'dan öngörülebilir ölçüde güçlü tepkiler geldi. Ama bunun dışında daha önemli aktörlere baktığınızda A B D, Fransa, Rusya gibi ülkelerden gelen açıklamalar daha alt perdeden, Dışişleri Bakanlık açıklaması, Bakanlık Sözcüsü'nün açıklaması gibi.
Daha böyle yumuşak açıklamalar şeklinde, üzüntü bildiren, çok fazla gerilim çıkaracak açıklamalar değil. Bu iki açıdan yine de konuşmak istiyorum çünkü Türkiye'nin burada önemli bir ortağı var, Rusya. Son yıllarda Türkiye'nin dış politikasında en merkezi konuma oturmuş bir ülke. Rusya'nın Rusya açısından Ayasofya'nın sembolizminin bir anlam ifade ettiği açık çünkü Ortodoks ağırlıklı bir ülke ve Ortodoks dünyasının en büyük ülkesi olması yönüyle altmış milyon kadar Ortodoks nüfusu var. Ee, en kalabalık ülke ve temsilcisi olarak da görülüyor bu kesimin, bu zümrenin. Ee, ve onlardan iki farklı tabii, hükümetten daha yumuşak, e, parlamentodaki bir dış ilişkiler komitesi, dışişleri komitesi liderinden biraz daha sert bir açıklama geldi. E, tabii Rusya'nın yakın zamana kadar Sovyetler Soğuk Savaş döneminde e, dini kimliğin dışlandığı bir dönem vardı ama özellikle Sovyetler yıkıldıktan sonra bilhassa da Putin döneminde bu dini kimlik en azından yine bir sembol olarak e, siyasete dönüş yaptı gibi. Çünkü geçtiğimiz ay mesela e, büyük bir katedral açıldı Rusya'da. Silahlı kuvvetlere adanmış bir katedralin açılışı yapıldı ve orada önemli hükümet figürleri boy gösterdi. E, diğer taraftan bu karar, AyasofyaKararı e, Rusya ile ilişkilerin karmaşık olduğu bir döneme rastladı. Özellikle Libya'da artan, e, geçtiğimiz hafta bahsetmiştik, bir hava saldırısı o kimin tarafından yapılmış olabileceğini konuşmuştuk. Rus uçaklarının yapmış olabileceğini konuşmuştuk. E, artan bir bilek güreşi var. E, Suriye'de zaten Şubat ayında, Mart ayında bir tırmanma yaşanmıştı. Bu gelişmelerin e, bu bağlamda e, AyasofyaKararı geldi. Bu konuda sormak istediğim, Ayasofya hamlesinin e, Rusya ile ilişkilere bir e, etkisi olmasını, kayda değer bir etkisi olmasını bekliyor musunuz?
Ee, yani Rusya ile ilişkilerimiz zaten e, gelgitler yaşıyor. E, her ne kadar müttefik gibi görünsek de e, Suriye'de e, belli bir çıkar birlikteliği olsa dahi son dönemde Libya'da e, yani gizli bir rekabet var. Tabi bu rekabetin boyutlarını şu anda tam olarak bilmiyoruz. Suriye'de de ilk dönemde çok ciddi bir e, kriz vardı iki ülke arasında. Ama e, Erdoğan Putin'le kurduğu yakın ilişki e, ilişkiyle bu krizi kendine göre giderdi ya da sorunu erteledi. Yani Suriye krizi çözülmüş değil. E, şu anda her şey beklemede aslında. Orada beklemede olan çok ciddi bir durum var. Aynısı şu anda Libya'da da geçerli. Libya'da e, yani yarını göremiyoruz. Şu anda e, tabii ki cephede Suriye'de avantaj şu, Türk Erdoğan'la Putin e, arasındaki avantaj. E, ikisi var, iki lider var. İkisi kendi arasında anlaşabiliyor. Bir kriz çıktığı zaman bir telefonla ya da bir araya gelerek anlaşabiliyorlar. Ama Libya'da öyle bir durum yok. Şu anda Fransa denen, e, Fransa gibi güçlü bir ülke var.
E, bölgesel aktörler var. E, Mısır var, Birleşik Arap Emirlikleri var, İtalya var. Amerika devreye girmesi, Suriye'de Amerika tamamen demesek bile e, çoğunlukla devreden çıktı ama Libya'da öyle değil. Avrupa Birliği ülkeleri var, neticede güney komşuları. E, dolayısıyla e, böyle bir e, sıkıntılı bir durum var Rusya'yla. Ayasofya'nın üstüne gelmesi biraz tuzu biberi oldu. Yani ileride eğer bir kriz derinleşirse Ayasofya'yı da masaya koyarlar. Yani sen, sen de bak bunu yaptın, bu bizim aleyhimize bir durumdu ya da bize rağmen yaptın. Bunu kullanırlar ama ilişkilerin bir gerginlik boyutu, yani bu gerginlik boyutu arttığı zaman belki de gündeme gelecektir. Yani Rusya ile böyle bir durum. Yani Rusya getirip de Ayasofya'yı neden açtın diye Türkiye ile bir kriz yaşamaz. Başka bir sebebin olması lazım ki Ayasofya'da üstüne bir tuzu biber olabilir. Yoksa Ayasofya ben e, hiçbir zaman ne e, Rusya olsun ne Yunan, belki Yunanistan biraz daha gerginliği e, artırabilir. Çünkü zaten pek çok sıkıntılı bir durum var. Ege'de tansiyon var, e, doğalgaz arama çalışmaları var, pek çok Meriç'teki e, sıkıntılar var, mülteci durum var. Yani Yunanistan'la neredeyse yok yok. Yani her konuda bir sıkıntı yaşıyoruz. Ayasofya'da e, bu sıkıntılardan bir tanesi oldu. Ama hiçbir zaman ben Ayasofya'nın getirip de bir numaralı bir sorun olacağını zannetmiyorum. Diğer ülkelerin de bunu çok, özellikle Avrupa Birliği olsun, Amerika olsun. Tabii ki e, perde arkası bu bir yerlere yazılmıştı. Birileri bunu belki ileride kullanmak isteyecektir ama e, hiçbir şekilde Ayasofya'nın açılması e, Türkiye'nin önüne konacak birinci dere, birincil bir e, sorun değil. E, bu biraz e, böyle sürüncemede kalacak. E, tabii ki Erdoğan'ın bu hoşuna gider mi? Gitmez. Özellikle ikinci sınıf güçlerin Ayasofya'yı kullanması Erdoğan'ın çok fazla hoşuna gider. Mesela Yunanistan eğer Ayasofya'yı kullanırsa Erdoğan bunu meydanlarda kullanacaktır. Ama bir Rusya'nın kullanması ya da bir Amerika'nın bunu gündeme getirmesi, bunun e, akabinde Türkiye bir yaptırım uygulamaya kalkması Erdoğan işine gelmez. Ama ben e, eminim şundan, e, Erdoğan şunu çok rahatlıkla istiyordur. Macron gündeme gelsin, Merkel gündeme getirsin e, Ayasofya konusunu ya da en fazla Yunanistan gündeme getirsin ki e, çıksın televizyonlarda, meydanlarda bunu kullanabilsin.
Evet.
Ben böyle derim.
Aslında aslında Yunanistan'ın açıklaması dikkat çekici. Bir kabine üyesi provokasyon olarak nitelendirdi bu hamleyi. Medeni dünyaya karşı yapılmış bir provokasyon. Öyle bir açıklaması oldu.
Yani, yani aslında e, Ali'cim şöyle de diyebiliriz. Yani gerçekten dediğim gibi yani bu halkın bir talebi ya da bir ihtiyaca binaen açılmış bir şey değil. Yani sembol deniyor. İstanbul'un fethinin sembolü deniyor. Yani bir sürü sembol var. Neymiş burası? Fatih Sultan Mehmet Han'ın vakfiyesiymiş. E o zaman Abdülhamid'in vakfiyesi de olan Musul ve Kerkük var. O zaman gidip oralarda mı alacağız? Ya da yani her her padişah bir yerleri kendisine vakfiye yapmış ya da kendi üstüne geçirmiş. Yani böyle bir saçma bir mantık olmaz. Vakfiye diye kimse gidip de Ayasofya'yı açmaz. Ya da halkın dediğim gibi talebi değil. Dolayısıyla bu tamamen Erdoğan'ın bir e, yani geleceğe yönelik ya da siyasi geleceğine yönelik bir hamlesi olarak değerlendiriyorum.
Evet.
E, bunu içeride ve dışarıda gelecek olan tepkiler üzerinde bunu kurgulayacaktır. E, dediğim gibi hiçbir tepki gelmemesi aslında Erdoğan için çok kötü bir durum. Çünkü bunu kullanamayacak.
Evet.
Gelmesi durumunda büyük güçlerin tepki göstermemesi lazım. Tekrar ediyorum belki de. Yani Rusya ve Amerika ya da Avrupa Birliği genel bir e, tepki göstermez ama küçük ülkelerin, Fransa'nın ya da Yunanistan'ın kullanması tam da Erdoğan'ın istediği bir durum.
Evet.
E, bunu kullanacaktır kendi çapında.
Tabii konuyu çok fazla dağıtmak istemiyorum ama sosyal medyada bununla ilgili ilginç yorumlar yapıldı. Yani o zaman eğer kılıç hakkı gibi görüyorsak bunu, yarın Hindistan Müslümanların tapınaklı camilerini de kılıç hakkı diye kapatırsa veya e, İsrail Mescid-i Aksa'da yapmayı planladığı Süleyman Tapınağı'nı yaparsa diye. Bunlar tabii konumuzun dışında. Ee, Avrupa Birliği de bu konuda çok sert bir tepki, malzeme verecek ölçüde bir sert tepki vermeye niyeti yok gibi sanki. Onlardan da böyle yumuşak, basit bir açıklama geldi. Amerika Birleşik Devletleri de konuya çok uzak gibi görünüyor. Siz onların hani Avrupa bir Brüksel ve Washington açısından e, nasıl görüyorsunuz?
Dışişleri Bakanı. Evet.
Ben hani onların biraz ilgilerinin zaten sınırlı olduğunu gözlemledim sanki.
Ya e, dedim yani Amerika e, yani çok, çok ilgili. Belki Trump bilmiyoruz. Yani Trump'ın sağ solu belli olmuyor. Nasıl ki e, Brunson krizini Türkiye'ye karşı kullandıysa ileride bunu da bir gurur vesilesi yapıp kullanabilir mi? Şu anda öyle bir açıklaması, bir Dışişleri Bakanı bir açıklama yapmıştı. Ama çok yumuşak bir açıklama. Dediğim gibi yani Trump e, kullanır mı bilemiyoruz.
Evet.
Yani Trump'ın sağ solu belli olmuyor.
Ama
Avrupa Birliği zaten her konuda e, yani zaten bir dış politika konusu dağılmış durumda Avrupa Birliği.
evet.
E, bir birliktelik yok. E, Avrupa Birliği'nden belki komiserler üzerinde bir açıklama gelir e, ileriki dönemde. Tabii Erdoğan'ın tansiyonu yükseltme e, durumuna göre. Yani Erdoğan çünkü bunu kullanmak isteyeceğini herkes biliyor. Kullanmak isteyebilir. Ona göre belki bir tepki gelirse gelir. Yoksa Avrupa Birliği'nden de çok fazla yok yaptırım gelecek, yok Türkiye'nin önüne başka şartlar koyacaklar. Dedim yani Ayasofya, Ayasofya konusu yani bu ülkelerle olan ilişkilerde belki onuncu sırada gelebilecek çok önemsiz bir konu gibi görünüyor.
Evet. Çok daha ağır çok daha ağır meselelerde bile Avrupa Birliği'nde o derece ciddi yaptırımlar gündeme gelmedi ki bahsettiğiniz zaten ortak dış politikaya geçilme gibi bir durum henüz e, öyle bir aşamaya gelinmiş değil Avrupa Birliği'nin entegrasyonunda.
Çok daha önemli bir konu. Evet. Evet.
Her ülkenin yine kendi dış politikası öncelikleri farklı. Amerika açısından da Brunson örneğini verdiniz ama Brunson bir vatandaşları ve e, Türkiye'de siyasi nitelikli bir davada tutuklu bulunuyordu. Dolayısıyla aslında hani Trump'ın kişiliğinden bağımsız olarak Amerika'nın başında kim olsa o konuyla zaten yakın ilgilenmesi gerekir o dosyayla. Ee, Ama bu konuda o derece bir ilgi göstermeleri için bir sebep yok. Ayrıca zaten yönetim, şu anki Trump yönetimi de Erdoğan'la iyi geçinmek istiyor. Ee, Bu açıdan buradan e, merceği şeye e, İslam dünyasına getirmek istiyorum ben. E, Müslüman dünyada bunun e, ya bu konuda tabii açıklamalar çok böyle yüksek açıklamalar, yüksek perdeden açıklamalar beklememek lazım Müslüman ülkelerden. E, Sosyal medyadan bazı şeyler görebiliyoruz, işte başka Pakistan'dan, oradan buradan tepkileri. İslam dünyasıyla ilişkilerde ya da Türkiye'nin İslam dünyasında nasıl görüleceğine dair e, bu konuda bir değişikliğe sebep olabilir mi? Siz bu konuda e, ne düşünürsünüz? Orta Doğu'da özellikle.
İslam dünyasından, ya İslam dünyasından belki dediğim gibi Pakistan'dan, Katar'dan bir destek mesajları gelebilir ama diğer ülkelerin çoğunda hiçbir şekilde kimsenin umruna değil. Yani kimse Ayasofya'nın sembolik değerini bile bilmiyor.
Evet.
Yani belki çoğu insan İslam dünyasının yüzde doksan dokuzu Ayasofya'nın işte İstanbul fethinin bir sembolü olduğunu bilmez.
Evet.
Bileceğini zannetmiyorum. Dolayısıyla ilişkiler bu kadar bu kadar gerginken Orta Doğu ülkeleriyle, İslam ülkeleriyle hiç kimsenin şu anda kalkıp da Türkiye'ye destek vereceğini zannetmiyorum. Ha, aleyhte de çok kimsenin konuşacağını zannetmiyorum. Çünkü neticede bir e, yapının mescide çevrilmesi kimse bu, buna e, karşı bir açıklama yapacağını da zannetmiyorum.
Evet.
E, dolayısıyla e, yani İslam dünyası buradan e, hükümetin lehine ya da e, aleyhine ciddi bir tepki gelmesi çok da mümkün değil. E, gelse gelse dediğimiz gibi, sen de söylediğin gibi Yunanistan'dan gelir, Rusya'dan gelir, diğer Ortodoks topluluklardan gelebilir.
Evet.
Yani odur. Başka da bir ciddi bir etkisi olacağını zannetmiyorum.
Bir, sadece Birleşik Arap Emirlikleri'nin medyasından e, bak bir kabine üyesi orada e, hafif eleştirel, çok yumuşak dozda ama eleştirel bir açıklaması oldu. Tabii bu işte Türkiye hükümetiyle nasıl e, ilişkileri olduğu, Orta Doğu'daki zaten konsolide olmuş bir kamplaşma var. E, ayrıca Osmanlı mirasına belki nasıl bakıyorlar, onun da etkisi olabilir. E, sanki İslam aleminde de çok fazla e, bir anlamı, bir yansıması olmayacak gibi bu kararın.
Ya kesinlikle, yani dediğimiz gibi Ayasofya e, hiçbir şekilde Türkiye'nin e, çıkarına olan ya da halkın e, talepleri de olsa yapılmış, e, atılmış bir hamle değil. Yani biraz tekrara kaçacağız.
Evet.
E, Erdoğan, Erdoğan buradan e, oy e, devşirebilir mi? Yani zannetmiyorum. E, dedim ya, muhalefetin burada e, alacağı tavır da çok önemli. Ki muhalefet e, ilk başta e, o olumlu tavrın sanki biraz o pozisyonu kaybetmiş durumda. E, ya Erdoğan'ın çok peşine gidiyorlar ya da yani çok olumlu bir tavır e, takınmıyorlar.
Evet.
E, yani bu e, buradan e, kimse ekmek çıkacağını zannetmiyor. Yani Kemalistler de biraz Atatürk üzerinden gidiyorlar. Atatürk'ün mirasıdır. Yani ne demek Atatürk'ün mirasıdır? Yani bu çok saçma sapan bir düşünce.
Evet.
Yani nasıl ki Atat Erdoğan'ın mirası olmadığı gibi, Erdoğan'ın hiçbir dahil olmadığı gibi olayla, e, olayda Atatürk'ün de hiçbir alakası yok. Ne demek yani bu hiç, bu Türk milletinin, e, yani belki Türk milletinin bile dememek lazım. İnsanlığın bir mirasıdır Ayasofya.
Evet.
Ya dolayısıyla miras nasıl muhafaza edilecekse o şekilde muhafaza edilmesi lazım. Belki tüm, yani nasıl ki biz Kudüs tüm dinlere aittir, tüm dinlere ait olması lazım. Bu çok fazla dile getiriyor. Orada Hristiyanlar var, Müslümanlar var, Yahudiler var. O kimliğini korunması lazım. Belki Ayasofya'nın da bu kimliğini korunması gerekiyordu. Hristiyanlar da belki gidip ibadet edebilmeli. Müslümanlar da ki zaten doksan birden itibaren bir kısmı camiye açılmıştı zaten.
Evet.
Orada da hatta gidip namaz da kılmıştım ben.
Evet.
Bir kısmı kullanılıyordu. Ya, ya Erdoğan'ın zaten burada izlediği tavır da çok önemli. Daha geçen sene yanı başında Sultanahmet varken siz neden gidip orada namaz kılmıyorsunuz da gelip e, burayı dile getiriyorsunuz? Bir provo- provokasyondan bahsetmişti. Aynı Erdoğan bir sene sonra kalkıp burayı çe- e, camiye çevirebiliyor. Neden? E, çünkü e, kendi belki geleceği, siyasi geleceği e, riskli gördü.
Evet.
Başka da atacağı adım kalmadı zannedersem. Yani eğer Ayasofya'yı kullandıysa herkes bu yorumu yapıyor. Yani başka da atacağı herhangi bir adım kalmadı. Ee, Suriye'de e, alacağı oyu aldı.
Evet.
Libya'da zaten artık bu nasıl oy alabilir mi? Daha belki de bir çöküş yaşanacak. Çünkü tüm e, büyük güçler uyandılar orada. Libya'da e, öyle işte şu ana kadar tamam Trablus'u kurtardı. Libya'nın batısını ele geçirdi, ilerledi ama ne oldu? Biz bir ay, bir aydan fazladır Sirte'de e, tabiri caizse patinaj yapıyor. Neden ileri gidemiyor?
Evet.
Gidemeyecek. Yani gitse ha belki olabilir. Bir emrivaki yapıp e, Sirte'yi, Cufra Havaalanı ele geçirir ama sonrası ne olacağını e, gördük. Zaten o mesaj verildi. Vatya üstüne geçen hafta yapılan saldırı bunu da gösterdi.
Evet.
E, dolayısıyla e, bundan sonra e, bir çöküş başlıyor. E, Erdoğan hiçbir şey kalmadı. E, atacağı adım kalmayınca bunu devreye soktu. Ama bundan sonra şu adım belki olabilir.
Evet.
Bazıları diyor ya belki idam cezasını gündeme getirir. Belki bunu da yapacak. Ama bu, bunu getirmesi kendi aleyhine olacaktır.
Evet.
Çünkü e, getirdiği kanunlarla Saddam Hüseyin'e e, söylenir ya, e, Saddam Hüseyin kendi koyduğu kanunlarla e, idam edildi. Belki de Erdoğan öyle bir şey getirmek de istemeyecektir. Dolayısıyla fazla da bir e, elinde bir kozu kalmadı gibi gibime geliyor.
Evet. Tabii Türkiye'nin dış politikasına şöyle bir getirisi olabileceğini düşünüyorum. Ben Orta Doğu'dan bahsettiğimiz için. Ee, İsrail son dönemde yine Batı Şeria konusunda e, bazı oldu bittiler, e, ilhak e, gibi hamleler yaptı. Bununla ilgili hatta Mısır olsun, Fransa olsun, Batılı ve Müslüman ülkeler bir araya gelerek ortak kınamalar e, yayınladılar. Türkiye bunun dışındaydı. E, Kudüs'le alakalı da oldu bittilere karşı Türkiye'nin aslında ahlaken söyleyebilecek bir argümanı şu an kendiyle çelişir duruma düşer. Öyle bir durumda Türkiye kalkıyor.
Ahla, ahlaktan bahset, evet, ahlaktan bahsettiğimiz zaman şöyle bir durum var.
Çünkü siz sizin evet
Ee, yani en başta Uygurlar var. Yani Uygurlar bir milyondan fazla insanın e, toplama kamplarında olduğu, daha geçtiğimiz günlerde çocukların e, ellerinden alınıp bu insanların başka kamplara konulduğu. Yani dünya e, Çin'e e, Uygur tepkisini gösterirken Türkiye'de zerre kadar bir tepki yok.
evet
Değil, e, meclise konu geliyor.
A K P ve M H P bunu reddediyor. Yani böyle bir ahlak dediğiniz zaman yani A K P'nin ahlaktan hiçbir şekilde bahsetmiyor.
Evet. Tabii, evet. Dış politikada zaten hani ahlak sadece ahlak üzerine kurulmaz. İsrail de bu e, siz kendinize bakıncılığı çok yapıyor şeyde, e, Türkiye ile ilişkilerini.
Evet. Aynen.
Geçmişte de eleştiri olduğunda siz Kürtlere muamelenize bakın şeklinde açıklamaları olmuştu. Bunun gibi bir aslında bir argüman daha verilmiş, bir malzeme daha verilmiş gibi oldu. Yarın Kudüs'le ilgili e, zaten geçtiğimiz yıllarda Trump yönetiminin baş büyükelçilik taşıması hamlesi olmuştu. Bunun gibi oldu bittilere karşı da Türkiye'nin söyleyecek bir sözü kalmamış gibi oldu. Bu, bu dış politika açısından böyle bir sonucu olabilir ama onun dışında ben de aynı fikirdeyim. Ee, çok radikal bir değişiklik beklemiyorum. Çok da hani dünyanın ne kadar umurunda olacağı da zaten e, ilk işaretlerden ortaya çıktı az çok. Ee, teşekkür ediyorum ben yorumlarınız için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkürler.
Haftaya tekrar başka bir konuda konuşmak dileğiyle izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.